Ulan var ya, son anda gördüm ha. Taarruz aç ateşi açıyor. Arkadaşı gelsin diye. Görüyor musunuz? Bak bana fırsat vermiyor. Madem öyle, tamam lan. Ya ölürüm ya öldürürüm. Hadi. İşte bu kadar dostum. Bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz dostum. Bak buradan görebilirsem. Hadi. Evet. Evet. Şunu fake'i verelim. İn. Sonra bak. Headshot. Bak arkadan biraz önce sıkıyordun. Bu bir. Hoppa. O ne lan? Oğlum o nasıl bir ping? Şimdi aşağıda son iki kişi var. Ve benim yerimi bilmiyorlar. Ama öğrenecekler. Selam. Herkese selamlar dostlar. Yeni bir One Man Squad bölümüyle tekrar birlikteyiz ve Livik'teyiz. Şuradan bir silah alalım. İnenler vardı. Onlara doğru ilerleyelim. Şöyle bir dip köşe temizlik yapalım abi. Kaç kişi geldi bilmiyorum ama. Bak burada bir adam var üst katta. Bunun arkadaşı var mı? Şurada bir cam basalım. Şimdi buranın her tarafı açık. Yani her yerden demeç yiyebiliriz. Evet, burada sıkıp duruyorlardı botlara. İki kişi galiba bunlar. Üç de olabilir. Bu bir. Hadi. Saklandığın için arkadaşını çektim. Gel. Eyvallah dostum. Üçüncüleri yok mu bunların? O karşıdan gelenler bot mu? Bot galiba. Neyse. Ulan var ya, son anda gördüm ha. Bak az kalsın gidiyordum. Tam da kör noktada. Abi ben biliyorum ya. Bak. İki saat sizi aradım, göstermediniz. Arabaya binince arkamdan sıkıyorsunuz değil mi? Bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz dostum. Hadi bakalım. Şu bot.
Bak karşıda. Şöyle bir açı değiştirelim. Bak buradan görebilirsem. Hadi. Evet. Ne oldu? Ha? Arabadayken sıkmaya benzemiyor değil mi? Buradan sesler geliyor ve karşıda zaten bir tane adam var. Bir tane daha var. Lan adamı katletti be. Canını sıktık bu adamın baya. Evet. İki kişi onlar. Oo. Nasıl headshot gitmedi o? Şimdi şöyle. Aslında biz onlara göre biraz daha şanslıyız. Güzel bomba. Çünkü alan bizde. Şöyle bir tane daha vuralım. Sen de bak. Dur sen dur. Şunu fake'i verelim. İn. Sonra bak. Headshot. İşte bu güzel. Yalnız kaldın dostum. Şimdi ne yapabiliriz? Şu bombalarla falan bir oyalayalım, bir şey yapalım. Şimdi benim ona muhtemelen rushlamam gerekecek. Yoksa arkadaş onu sürünüp bir şekilde kaldıracak. Bak gidiyor oradan. Bak taarruz aç- ateşi açıyor. Arkadaşı gelsin diye. Görüyor musunuz? Bak bana fırsat vermiyor. Madem öyle tamam lan. Ya ölürüm ya öldürürüm. Hadi. İşte bu kadar dostum. İşte böyle. Ben o arkadaşını kaldırmana izin vermem. Ya ölecektim ya öldürecektim abi. İşte bu yüzden zaten birçok maçımız yanıyor ya. Lan çatıdaki. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ha? Al bitireyim de rahatla. Hayret bir şey ya. Oraya çıkmaya çalışıyor bir şey. Tam sıkacağım düşüyor. Evet. Kucağıma düştün mü yavrum? Ha? Şöyle bir. Kolun görünüyor. İki. Elveda.
Bu yeter ona. Lan. Abi şöyle uzak dürbünüm olsa daha kolay olacak ya. Barrel kontrol etmesi çok güç bir silah. Bak açıktan rushlıyorum size. Ben yerinde olsam dostum sprey atmayı tercih ederdim. Geleceğim ben oraya, bekle. Lan. Arka. Neredesin? Ne saklandın? Aha. Kapalı oynamayın kardeşim. Şu oyunu açık oynayın ya. Bak al işte öldün. Bak arkadan biraz önce sıkıyordun. Bu bir. Hadi be. Sonra bot mu gerçek mi o lan? Gerçek abi. Bot olsa oradaki adam vurdu. Bak gidiyor işte arkadaşını kurtarmaya. Hoppa. Güzel. Orada çünkü bir kımıltı vardı. Aşağıda adam var. Şuradan şöyle uçalım. Pusma dostum. Şöyle botu da aldık. Güzel oldu. Siz şimdi. Bak bir bitmediniz. Bir tane yedi. Oğlum. O ne lan? Oğlum o nasıl bir ping? Tamam güzel oldu. Onu baymamız çok önemliydi abi. Bak. Bu da baygın. Canları çok sıkkın. Çok üzgün şu an onlar. E ben bitirdim o zaman. En sevmediğim oyuncu tipi. Pusucu. Bak görüyor musun? Fırsatını kolladığı an sıkıyor. Ben kardeşim alana gideceğim. Siz ne bok yerseniz yiyin. Evet. Aha. Güzel.
Bak hala şu ağaç sayesinde var ya yaşadım. Hemen çekelim. Kaldırmasına hiç müsaade edemem. Kusura bakmasın. Şöyle bir bomba atalım. Şuradan. Heh, açı verecek. Hadi. Okuyorum bu oyunu ya. Şimdi aşağıda son iki kişi var. Ve benim yerimi bilmiyorlar. Ama öğrenecekler. Selam. Alan benden yana. Kafam rahat. E, şimdi ne yapacaksınız? Şöyle bir tane. Bir mermilik canı varmış. Bir tane yedi. Bir bomba. Heyecanlı. Hata yapacak. Ve kucağıma gel. Bu kadar. Güzel maç. Şöyle bir kutlayalım abi. Çok güzel. Evet dostlar, güzel bir maç çıkarttık diyebilirim. Bu arada bayağı yoğun maçlar yaptım bundan öncesinde. Yani çok güzel on beş killi bir maçım vardı. O e, kaydı açmayı unutmuşum. Bu yüzden ondan sonra da ona yakın videolar çıkartmak için çok saçma oyunlar atmaya başladım bu sefer. Ne çıktıysa da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.